Merhaba arkadaşlar. Bugün size tiramisu tarifini vereceğim. Kekiyle muhallebisiyle kıvamı çok güzel oluyor. Kekimizden başlayabiliriz. Ben yuvarlak bir tepsi yaptım. Bunun için 3 yumurta, 1,5 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağından 1 parmak eksik yağ, 4 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 2 su bardağı un. Kekimizi yaparken her zamanki sırayla yapıyoruz. Tabii ki yumurta ve şekeri güzelce çırpıyoruz. Arkasından süt ve yağımızı atıp çırpmaya devam ediyoruz. Ben kakao, vanilya, kabartma tozu ve unu eleyerek ekliyorum. Düşük devirde mikserle de karıştırıyoruz. 165 derece, 170 derecelik fırınımıza atıyoruz. Maksimum 25-30 dakikada pişiyor arkadaşlar. Kekimiz piştikten sonra ıslatmak için 1 yemek kaşığı granül kahve, 1 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı şeker. Bunu da güzelce karıştırıyoruz. Kekimiz piştikten ve soğuduktan sonra ikiye bölüyoruz. Bunun arasını bu karışımla ıslatıyoruz. Muhallebisi için de 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı un, 1 yumurta. Piştikten sonra da ve biraz soğuduktan sonra 1 paket krema ve bu kremayı da soğuduktan sonra ekliyoruz içine. Güzelce mikser ile çırpıyoruz arkadaşlar. Evet, kekimizi de ıslattık. Muhallebimiz de hazır. İlk katına muhallebimizi sürüyoruz. Ondan sonra ikinci katı üzerine koyuyoruz. Kalan kremayı da üzerine tamamen kaplayacak şekilde kapatıyoruz. Ve buzdolabına kaldırıyoruz. Sunumumuzu yapacağımız zaman üzerine güzelce kakao ile kaplıyoruz arkadaşlar. Önceden yapmayın çünkü dolapta nemlenir ve o görselliğini kaybeder. Siz sunum yapacağınız zaman kakaoyu dökerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Yeni yılınız kutlu olsun. Herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirsin yeni yılımız. Teşekkür ederim. İyi günler.